Devam ediyoruz. Lara ve doktoru yakalamışlardı. Lara'yı bilinmedik bir sebepten dolayı elini bağladılar. Doktoru daha da bilinmedik bir sebepten ötürü götürdüler galiba. Ve bize yardım etmek amacına kendisini feda eden bir arkadaşımız var. Devam ediyoruz. Saklanma.
Make a sound.
El seviyesindeki nesnelerin arkasına gizlen. Galiba bizi bulduklarında öldürürler. Geri tutsak olacağımızı zannetmiyorum. Şurada bir perişan ben hizasında da var. Ve şurada var. Gidiyorum. Oraya doğru ilerlesem. Burada bir tane daha duvar var. O duvarın arkasına saklansam. Hatta şuraya direkt gireyim. Hiç uğraşmayayım.
This group's got some fight. Gonna have to kill most of them. Too bad. We could have used some more recruits.
Kaybolduğumuzu fark ettiler. Şu adam da gitsin, ileri doğru gidelim bakalım neyle karşılaşacağız.
What do you see? Uh, nothing.
Şurada bir tane daha var.
This one's clear. Keep moving up the mountain. Kill the rest.
Şu araya gireyim direkt. En güvenli yer sanırsam. Bizi yakalayan adam. Niye burada bekledik?
No one escapes.
Bizi buldu. Şimdi ne olacak?
I always find.
Böyle korun dedi, korunduk. Ve yakaladı.
Она тоже была порядочной стервой.
Ve tekrar korundu. O ısırdık. Bu bayağı acıkmış olmalı. Silahı aldık. Bakalım. Ee, bir işe yaramıyor. Sağ tarafta sağ sol şeklini kullanmıyor. Tamam. Böyle bastım ve ateş ettik. Oo. Adamı öldürdük. Şu an yaşadığımızda seviniyorum. Ama Lara, Lara'da aynı durum yok. İlk defa insan öldürüşü. Atladım bu kısmı. Yeni bir donanım var. İleri doğru gideceğim. Evet. Gideceğim yer büyük ihtimal buradan.
Her tarafı yakıp yıkmaya başlamışlar. Garip sesler. Herkesi öldürüyorlar. Ölenler kim? Öldürülen, öldürenler kim? Burada yavaşladık yine. Yine oyun kendi bölümüne geçti. Oo.
Got another one. She went down over there. Is she dead? I don't know.
Hadi bakalım artık mermimiz var. Ne yapacaksınız?
There's nowhere to run. Shit, gun!
Evet, böyle ateş edince ölmediklerini
Get closer. Let's do it.
çıkacaksın oradan. Lan. Üf. Çok kötü ateş ediyorum. R ile dolduruyormuşuz. Ah, yanlış tuş. Evet, burada bunlardan, öl düşmanlardan bir şeyler alabiliyormuşuz. Başka gereken bir şey var mı burada? Yok, burayı gösteriyor. Gidelim. Açtık kapıyı. Arkadan yetiştiler. Yanan ok attılar. Çıkış kapısı var. R ile tekme atıyorum. Çok güzel. Her, her taraf pat pat yanmaya başladı. Ne kadar da güzel yanıyorlar. Burada bir kutu var. İşimize yarar. Oklar diyor.
I don't hear anyone. What do you think? Probably dead. Keep looking. Check down the hut. Hey! Hey! You find any more down there? No, nothing, but keep an eye out. Fire's may send a few your way.
Ama ateş ettim. Hiçbir şey yokmuş gibi yürüdü gitti ya. Başka bir düşmancık var mı? Güçlü bir atış diyor. Ama kolay iş.
Buradan zıplayalım.
See what he's got. Wallet.
Neler varmış görelim.
Dead phone.
Evet, yukarı çıkacağız.
What's the same shit?
Galiba çıktık.
So what came in? Another tanker? Nah. Looked like some kind of research ship. Should be some. What? What the hell? Is he dead?
Lan. Bir türlü vuramadım ya. Merdiven geldi.
What's going on down there?
Ne oluyor?
Everything okay?
Biri daha indi. Hoppa. Hızdan indirdim. Lara. Hızlı ulaşım sağlıyoruz şimdi. Bir kişiyi öldürmüşler. Zavallı insanları öldürüyorlar. İşimize yarar burada. O kutuyu alamıyoruz. Burada bir şeyler var böyle. Burayı gösteriyor. Yukarı çıkacakmışız. Tamam. Çıkalım.
Lara, are you there?
Yes!
I can see smoke coming from the old ruins. Are you okay?
Oh God, Roth, I'm in trouble. They're killing people.
What? Who?
Men, I don't know why. I had to kill some of them. I had no choice.
That can't have been easy.
It's scary just how easy it is.
Oo.
You've got to warn the others, Roth.
Ne kadar kolay olduğunu görsen şaşırırsın gibi bir şeyler söyledi.
Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lara.
I'll try.
Burası ne böyle? Nereye gideceğim? Burada zıplayarak çıkabileceğim bir yer var. Burada merdiven var. Bakalım bura nereye? Yeni bir kamp alanı keşfettik. Çok da zor olmadı hani.
The thing about nightmares is sooner or later you wake up.
Kamp alanına girelim. Hızlı seyahat diye bir şey açıldı.
But there's no waking up from this place.
Geçmişteki yerlere doğru gidebiliyormuşuz.
Which means I'm really here. I'm really doing these things. No, don't think about it, Lara. Not now. It won't help. I don't know what's happened to the rest of the crew. I hope they're okay. They have to be.
Yeni bir yetenek geliştirelim.
They have to be. I don't know what the hell is going on here.
Bakalım.
All that matters is that Roth finds a way to get us home.
Odaklanarak daha iyi. Tamam, bunu öğrenelim. Şu an hala çaylak Lara. Ne kadar da kötü bir durum. Malzeme geliştirebiliyor muyuz? O zaman sürekli kullanabileceğimiz yay geliştirelim. Daha seri atışlar sana. Hasar arttıralım. Seri atışa gerek yok.
Şimdi buralardan yararlı eşyalar toplayalım ve videoyu bitirelim çünkü kamp alanı bulduk. Diğer videolar gibi fazla uzun sürmesini istemiyorum. Burada evet, şu küçük aygıttan var.
Numbers. Some kind of coordinates. Did someone want us to be found?
Çok güzel coordinates diyor. Burayı niye yaptım hiç bilgim yok. Boşuna yapmışım zaten. Fener, ana, fener yapınca bir şey olmamış. Şurada bir şey var. Gidip bakayım. Ondan sonra videoyu bitireyim. Başka yapmaya gerek var mı? Evet, bir kitap daha. Defter ya da.
Days have passed since the plane crash. For a second time, we attempted to escape by boat, with disastrous results. I knew it would happen, just like the first time. The calm sea turned hostile with no explanation. The moment we made for open water, the winds picked up, followed by an impossible wave. Like a child's toy, our lifeboat was smashed violently into the rocky shore. Now two more lie dead, and another is wounded beyond help.
Evet. Sam'i kaçıran adam galiba bu Matias. Onun günlüklerini topluyoruz.
The others are starting to panic.
Bir delinin günlüğü bulundu diyor zaten. Burada kutu varmış. Başka da bir şey yok herhalde burada. Yok. Bir günlük bulduk. Eşyalar var etrafta. Yani işimize yarayacağını düşündüğüm. Şurada bir yer var. Buraya inelim. Eşyalar topladıktan sonra kalkıp döneyim ve videoyu bitireyim. Bakalım burada ne var. Evet, içeri girilecek başka bir yer görüyorum. Girelim. Evet, haritayı bulduk. Ateş esiyor. Buraya ateşle nasıl geleceğim? Ateş yok burada. Haritaya basınca nelerin nerede olduğunu, şu soru işaretleri bulmamız gerekenler. Bu biziz zaten. Burada bunu bulduk. Bunları bulduk galiba. Diğerleri kaldı.
Bu biraz garip olmuş. Yakacak yok. Kendi nasıl yakmamızı istiyorlar. Çünkü burada su var. Ben çok tatlı bir şey yaptı öyle. Neyse. G P S bulduk. O yeter bize. Geri gidelim. Bu kadar merak yeter. Videoyu da bitirelim. Diğer videolarda bu bölümü geçeriz.